İşte o güzel hediyelerin sahibi Kerem abimiz de geldi. Yalnız şu hediyeler çok güzel Kerem abi. Evet. Siz tebrik ediyorum. Akıllıcı çözümler. Peki bunu ne yapacağız? Ee, ben bu, şimdi bunu izleyiciye nasıl anlatayım? Direk taşı bu. Aslında e, kurna taşı bu. Normal hamun kurna taşı. E, fakat biz bunu e, hızlı bir şekilde düşündük ve direk taşı yaptık. Çok da temiz iş olmuş. Çok temiz iş sokusu oldu. Da çok, süper, de, de ölçü, ee, sokusu da burada. Bunun ötesinde yapılmış sokusu da var. Ağzı da e, e, bir ağaç tornacı arkadaşımıza yaptırdık. Güven evet, taşımız için. Yani köylerde, meydanlarda Keşke. bazen düğün evet, öncesinde evet. keşkek yaparken unu işte buğdayı döversiniz ya. Evet e, evet. Ha, havanlarda dev taş. Onun yerine bu var daha gelişmişi ve o ölçüde de sokusu. Peki ne yapacağız biz bunda Hülya Hanım? Gemiş topça yapacağız. Topça. topça. Gemiş topçası. Topça. Bunun içinde de neyi döveceğiz? et, bulgur, soğan, baharatlarla beraber hepsini döveceğiz. Çiğden. Yani macun olacak bunlar evet. birbirine karşı. Evet. Kıvama gelecek. kıvama gelecek. Kıvama gelecek. Malzemelerimiz nelerdir Hülya? Hanım? Malzemelerimiz dana dan eti kullanabilirler. Evet. Tavuk eti kullanabilirler. Malzemelerimiz soğanımız, soğanımız var. Bulgurumuz köy bulgur olursa daha güzel oluyor. Bu öyle galiba. Tabii Çok köy güzel bulguru görünüyor. özel geldi evet, köy bulguru. Kar, Karabiber. Mi? kırmızı biber, baharatlarımızı tatlandırmak için. Kekik, kimya, Kekik, tuz, evet. Hı hı, tuz. Pul biber. Hepsi birden harmanlı Suyumuz kaynıyor. Suyumuz kaynıyor. Kuruna hazır. Hazır. Tellak hazır. <laughs> <laughs> Biz hazır. <gülüyor> Ama <gülüyor> bu işi senin yapman lazım Kerem abi. Saygılar. <laughs> teşekkürler. <gülüyor> Şimdi önce döveceğiz değil mi? Çiğden hepsi evet, oraya çiğden, Evet, hepsi atılacak. Gönderiyoruz malzememizi. Bu iş ne kadar sürecek Hülya ablacığım? Bu bir saat falan sürüyor. Bir saat mi? Bir saat. Bir saat işimiz var. Kerem abi türkü bilir mi? Bilir, güzel sesi vardır. Öyle mi? Kerem abi. Bana sen bu işte bir türkü daha var mı? Ben sana eş, eşlik ederim. <laughs> ben <gülüyor> sana sufle yaparım. <laughs> ben güzel bir ıslık çalayım. Islık mı? Şöyle bir melodileyim. Tamam olur. Ee, telefon bizi olsun. Tamam. Billir adam gece geçtim suyundan içtim Badem gözlü bir yar sevdim kendimden geçtim La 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 sabırla kurnamızda malzememizi dövdük. Yani bunlar suda mı haşlanacak? Evet, suda haşlanacak. Şekil verilecek. Şekil verilecek. Köfte şekli mi? Köfte, çok köfte gibi yani. Normal sıkım köfte yapıyoruz, haşlıyoruz. Evet. Başka bir şey ekleniyor mu Hülya ablacığım? Hayır eklenmiyor. Üzerine yoğurt dökebilirler sonra tereyağlı. Ha, i̇steyen tereyağı, bir sosu ve yoğurt evet, Sos tereyağlı yapabilirler, tereyağlı. yapabilirler yani. Suadet nasıl isterlerse. Çok güzel olur. Çok güzel bir tarifti tarihi de bir yemek tabii yörüklerimiz için Olmazsa olmazlardan biriydi. Teşekkür ederiz Kerim abimize. Biz teşekkür ederiz. Hülya Hanım'a teşekkür ediyoruz. Herkese afiyet olsun. <laughs> Sağ olun. Şimdi hazırladığımız yemekleri yeme vakti, tatma vakti.